Şimdi teravih namazı e, zaten adı üstünde, yani teravih rahatlık. Yani rahat rahat, yavaş yavaş kılınan bir namazdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir iki defa e, cemaatle kılmış. Tabii ondan sonra bunu cemaatle kılmamıştır. E, ve demiştir ki ben biliyorum yani size kıldırmam gerek ama ben bu farz olur diye e, bunu size kıldırmadım. Şimdi teravih namazı e, bu bulunduğumuz virüsten, hastalıktan dolayı e, bilim, bizim Diyanet e, Dini Hizmetleri Yüksek Kurulu bunu toplandılar, istişare etmişler ve bu şekilde bir karar almışlar. Bu bizim için, sağlık ve sıhhatimiz için yani e, çok önemli bir olaydır. Bunun için evde kılırken teravih namazlarımızı mesela camide yatsı namazı kılırsak eğer yatsı ile vitir arasında kılmamız gerekir. Yatsı ile vitir arasında, yani yatsı namazının son sünnetini kıldıktan sonra teravih namazına başlarız. Teravih namazı yirmi rekat bittikten sonra vitir namazını kılırız. Teravih namazı kılınış şekli iki çeşittir. Yani bir ikişer rekat vardır, bir de dörder rekat vardır. Şimdi bazıları işte diyor ki altı rekat kılınır, sekiz rekat. Yok, bu en uygunu, en güzeli iki rekattır. Eğer yok ben dört rekat kılmak istiyorum diyorsa da dört rekatta kılabilir. Eğer iki rekat kılmak isterse yatsı namazının son sünneti gibi kılır. İki rekat vardır son sünneti. Yatsı namazının son sünneti gibi kılır. Yok eğer dört rekat kılmak istiyorsa da yatsı namazının ilk sünneti gibi kılır. Bu şekilde teravih namazını niyet ederken de yatsı namazının son sünnetinden sonra ayağa kalkar. Niyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmayadır. Ve teravih namazını bu şekilde eğer iki veya da dörder rekat kılırsa yirmi rekattan sonra. Şimdi bazıları diyor ki işte efendim sekiz rekat e, kılmıştır, yok şöyledir böyledir. E, biz e, yirmi rekat kılıyoruz. Teravih namazı yirmi rekattır. Ve teravih namazı bittikten sonra da artık vitir namazını en son kılınır. Bundan sonra da duası yapılır inşallah.
Peki hocam, hani biliyorsunuz Urfa'da e, aileler biraz kalabalık oluyor. Aileler kendi içinde evinde küçük cemaat şeklinde de teravih namazını kılabilir mi?
Tabi tabi şimdi cemaat zaten iki kişiden oluşan bir şeydir. E, cemaat iki kişi olduktan sonra e, bunu kendi çocuğuyla da, eşiyle de, kızıyla da evde bulunan, yani çok bir normal bir şekilde, yani doğal olarak bunu cemaatini yapar. E, baba ön tarafta durur, e, e, hanımı veya eşi veya kızı da arka tarafta e, babasına orada e, Niyetini getirir, ona uyar. Bu şekilde yani yatsı namazını da kılabilirler. Diğer beş vakit namazını da kılabilirler. Yani bunun e, teravih namazını da bu şekilde ona uyarak tabii ki kılabilirler yani.
Peki hocam, bir diğer konu ise e, biliyorsunuz aşı var, koronavirüs aşısı.
Evet.
E, Diyanet İşleri Başkanlığı e, aşının orucu bozmadığını söyledi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani Diyanet İşleri Başkanımız zaten e, işin ehlidir. İşin ehlidir. E, zaten aşı öyle her an, her dakika vurulan bir şey değildir. Yani Şafii mezhebinde e, aşı zaten orucu bozmuyor. Hanefi mezhebinde ise Ebu Yusuf İmam Muhammed'e göre de bozmuyor. İmam Azam'a göre tek bozuyor. Ve böyle olunca tabii ki e, Hanefi mezhebinde bile e, İmameyn diye bilinen Ebu Yusuf ve İmam Muhammed, ikisinde fetvası da vardır. Aşı, bu aşı da işte Diyanet İşleri Başkanımız zaten Din İşleri, İşleri e, Hizmetleri Yüksek Kurulu, bunlar e, kendi zaten toplanmışlar. Bunlar e, gereken fetvayı vermişlerdir. Bunun için yani emin olalım, Diyanetimize güvenelim. Bazı böyle fitne, fesat yapan provokatörlere inanmayalım. Aşı geldiyse zaten dinimiz e, fetva vermiştir. Bu fetvaya göre yani aşımızı yiyelim, sağlığı, sıhhatimizi bulalım. E, değerli kardeşlerim, gerçekten bu süreç çok önemlidir. Çok ciddi bir süreçtir. Sağlık, sıhhat çok önemlidir. Sağlık, sıhhat olmadan sonra ibadet de yapamayız zaten. Onun için ibadetlerimizi yapmak için önce sağlıklı, sıhhatli olmamız gerekir. Bunun için de elimizden geldiği kadar e, bu pandemi e, şeyinde yani dikkat edelim, mesafelere dikkat edelim. Yatsı namazına teravihin mesela şu anda kaldırıldı. Elimizden geldiği kadar şimdi bazı tabii ki ben bunu bir uyarı amaçlı söylemek istiyorum. Geçenlerde Urfa'da yaşamıştık, dergah işte camisini kapısını tekmelemeler, bazı camide hoca arkadaşlarımızı e, dövme olayları oldu. Böyle fitne fesat olaylarına karışmayalım. Ramazan ayını elimizden geldiği kadar güzel bir şekilde yaşayalım. Teravih namazımızda evde kılalım, sağlıklı kalalım inşallah. Ee, iğne orucu bozmadığına dair e, içtihatları vardır.